Dostlar herkese merhaba. Betsmatik uygulamamızı nasıl indirebileceğinizi, oradan üyeliği nasıl alabileceğinizi kısaca hemen anlatıyorum. Betsmatik uygulamamız herhangi bir store'da yok. İndirmeniz için Android kullanıcıları kornermatik.com'a geliyorlar. Buradan mobil app'e tıklıyorlar. Pardon, mobil app'e tıklıyorlar buradan. Daha sonra buradaki linke tıklıyorlar. İndirilsin mi diyor. İndir diyorsunuz. İndirdikten sonra kuruyorsunuz. Kurduktan sonra böyle bir ekran uygulamayı açın. Böyle bir ekran karşılayacak sizi. Burada ilk önce hesabınız yoksa kaydoldan yeni bir ücretsiz hesap açıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buradan geliyorsunuz. Kullanıcı adınız veya e-mailinizle beraber giriş yapıyorsunuz.